Arkadaşlar bugün sizlerle e, latte sinir etmece oynayacağız. Yanımda yine yine ilk defa bir misafirim var, Yusuf. Gel. Latte. Gel, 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 gel. Dur Yusuf, çekil çekil görsünler. Bak latte şurada. Bak şurada. Latte. Dur bir çık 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 çık. Dur çekil çekil. Çekil çekil çekil. Yusuf.
Oo. Oo bırakmıyor.
Çek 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 çek.
Dur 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 dur. Oo bırakmıyor.
Getir getir getir.
Bırakmıyor, bırakmıyor. Oo.
Yusuf kameraya bak. Kameraya.
Bırakmıyor. Oo.
Hadi.
Oo.
Şu anda birazcık yükseldi sinirlenme seviyesi. Lan. Lan her şeye isabet ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaş. Oo. Oha. Erkek.
Tamam dur dur sinirlendirdik. Şimdi Latte ile futbol oynayacağız. Yusuf kaleye geç.
Ay ay.
Onu bırak. Yusuf bırak onu. Yusuf onu bırak, gel yanıma gel yanıma. Yusuf yanıma gel. Yusuf. Bak arkadaşlar. Latte'ye paket. Hop oba oba.
At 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 at. Pas ver. Latte içeri gitti.
Geliyor. Hop.
Ay arkadaş. <laughs> Lan telefonu kırdın mal. Kırdın kırdın lan.
Kolay gelsin.
Lan ekran kırıldı.
Hayır lan öyle ki ekran. Ekran önceden kırılmıştı hadi.
Hayır ekran daha fazla.
Lan ekranı götünden çek, götün gözüküyor.
Aa! Oo! Vallahi daha öküz.
Ay. Kaleden kaleye yok. Lan. Dur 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 dur. Dur. Tamam devam. Ama. Tuttum tuttum. Götümle tuttum. Aa! Ayağım betona vuran ilk çocuk.
Uy gol.
Uuu. Ama Direkt üstü. Paket. Aşağıda en iyi oynayan benim. Burada sen en iyi oynuyorsun. Arkadaşlar şimdi gol atacağım. Gol değil direkt. Bak şimdi gol geliyor arkadaşlar.
Gel gitme git git.
Dur bekle lan, ben de gözükeyim kamerada. Arkadaşlar ben buradayım, top bende.
Evet burada.
Paket! Videoda bakabilirsin paket mi diye. Kopamaz Güray. Gol! Ne yok? Video çekiyor. Aa salak mısınız?
Bunun ablası.
Bak.
Oh,
Yusuf gidiyor. Direkt, direkt. Gol! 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 Gol!
Aa, arkadaşlar.
Dikkat! Kırmızı ışık.
Arkadaşlar bitiremeyeceğim.
Kırmızı ışık latte geldi. Kırmızı ışık. Oh. Kırmızı ışık. Gol! Kırmızı ışık. Ay. Lan hayır sayılmıyor elle. Hem bir de direkt.
Arkadaşlar dur heyecan.
Gökten paket geliyor. Hoppa. Direkt.
Aa. Uh, gene bak yıkadı.
Aa, gol! Arda Güler. Arda Güler Arda Güler. Arda Güler gidiyor. Arda Güler. Arda Güler. Aa, vuramıyor.
Trafik time.
Oo. Out. Out. Yusuf'tan out.
Oo, out'umu kullanıyorum arkadaşlar.
Yusuf'un götüne bakmayın lan. Hayır lan. Lan ben vuracağım out. Lan hem out öyle değil. Gol.
Üç gol.
Çalımlama gol.
Arkadaşlar nasıl kalacağımı biliyorsunuz.
Hadi. Al. Gol! Hayır direkt.
Gol gol.
Şuraya, şuraya vurdu.
Bravo yarım gol.
Tamam tamam gol.
Ay yok öyle bir şey.
Dur bir ay, bir dakika dur oğlum dur. Bir geçeyim dur.
Hayır, benden başlıyor.
Bakma lan.
Ver lan topu.
Ee, on beş olmuş şarjım.
Dur bekle arkadaş.
Şarjım beş olmuş. beş olmuş şarjım ha?
Tamam. Gel.
Şarj beş beş.
Tamam.
Artık bir oynayacağız. Arkadaşlar. Oh my god!
What the fuck?
What the fuck?
Gol. Hadi gol. Da, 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 da. Happy happy happy. Dun, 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 dun. Ya hadi ya, boş yapma.
Elektrik sihirli lambayla sattım gitti kendimi.
Out. Hayır hayır.
Out out. Çıktı çıktı.
Bakın bak.
Arkadaşlar direkt kandıracağım. Kandıracağım seni.
Hadi.
Sıyırma işini yaparım abi. Ben biliyorum.
Oo. Bak. Oldu. Şimdi aksiyon zamanı geldi. Ay gol.
Ay gol değil.
Bir şey oldu mu?
Ver penaltı al.
Hayır, penaltı falan yok. Tamam gel penaltı.
Ver.
Happy happy. Lan orada. Şöyle. Gol. Hayır direkt.
Bekle bekle. Bekle lan bekle.
Gol.
Dur bekle. Konuşma yapacağız. Gel.
Şarj kaç? Aa, video çek. Arkadaşlar bizim kapatmamız lazım. Hadi bay bay. Ee, abone ol, like at. Ee, yeni misafirlere hoş geldin değil. Hadi bay bay.